Embriyo transferinden sonra yapılmaması gereken üç şeyden bahsedeceğim. E, videomu izledikten sonra beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yapılmaması gereken embriyo transferinden sonra en önemli şeylerden biri cinsel ilişkide bulunmak. Çünkü cinsel ilişki rahimde kasılmalara sebep olabilir ve bu da gebeliğin tutunmasını engelleyebilir. İkinci önemli şey evde yapılan, idrarda yapılan gebelik testi, testlerinden almamak ve bunlarla sürekli gebelik testi yapıp acaba hamile miyim, hamile miyim diye bakmamak. Çünkü bu da sizi strese sokabilir ve stres de gebe kalmanızı engelleyebilir. Çünkü bu testlerin başarı oranları oldukça düşük. Bu testlerin idrarda gebe olup olmadığınızı tespit edebilmesi için daha gebeliğin, yani adet gecikmesinden sonra yaklaşık idrar transferden yaklaşık iki haftadan sonra ortaya çıkabiliyor. Çünkü bu testlerde beta H C G değerinin belli bir seviyeyi aşmış olması gerekiyor pozitifliğin olması için. Dolayısıyla da gebe kalabilecek olmanıza rağmen test sonucu negatif çıkıp gereksiz yere sizi üzebilir. Üçüncü olarak yapmamanız gereken şey de bu dönemde bazı sorunun bulgusu olabilecek bazı bulguları görmezden gelmek, ihmal etmek. Bu nedir? Bu dönemde O H S S sendromu ve buna bağlı bazı bulgular olabilir. Karın şişliği, bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı. Genelde bazen kadınlar bunu acaba bir gebeliğin belirtisi mi diye görmezden gelip doktoruna başvurmayabilirler. Dolayısıyla bu dönemde olabilecek bu bulgularda mutlaka bizleri, yani doktorunuzu aramanız gerekir.